Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün ayrıntılı bir video yapmıştım. Bugün az ayrıntılı ama iki tane gizem göstereceğim. Normalde iki video yapardım ya, bir gizem bir video, bir gizem bir video, ama ben para, hani abone için yapmadığım için, ya abone için yapmadığım için ne? Abone o şey yani abone kasmak için yapmıyorum bu YouTube şeyini. O yüzden ikisini bir arada yapıyorum derken yani ne alaka dediğim ben de bilmiyorum. Hadi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi şu anda gizem arabamızdayız. GTA 5 Franklin Car. Bugünkü gizemimizin adını söylemeyi unuttum ben size arkadaşlar. Bugünkü gizemimizin adı aklıma gelirse söylerim. Arkadaşlar bugünkü gizemimizin adı Hayalet Şehir Oblivion ve Los Santos'taki gizemli kamera, yani kameracılar, gazeteciler ne dersem artık. Hemen oraya gideyim, sonra ben videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız, geliyoruz ve hatta çok yaklaştık. Bu eski bir gizem değil arkadaşlar. Yani çok eski sayılmaz. Yeni 2016'da falan bulundu herhalde. Keşfedildi diye. 2015 ya da 2017'de olabilir, tam bilmiyorum. Tam böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Flint Interactions yazıyor ve burada. Gördüğünüz gibi böyle inelim arabadan hatta. Şöyle hiç şöyle silahla bakmayacağım. Bakmak istemiyorum daha doğrusu. Şöyle bakın şimdi. Bunu iyi izleyin. Güzel şöyle şey ayarladı. Çekti burayı. Şöyle güzel. Ve neden çektikten sonra şu tarafa gitmiyor? Yani bakın şimdi biz varız diye herhalde. Bak bir daha çekti. Çektikten sonra poza baktı ve sağa baktı, sola baktı. Bir daha sağa baktı. Ve bir daha çekiyor. Sonra ben buradan gitmem lazım. Uzaktan bakalım. Bak çek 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 çek. Ve daha sonra bakın. Ben gittikten sonra yanından böyle geldi geldi. Ve amaçsız bir şekilde suyun içine girip öldü arkadaşlar. Ve burada bununla sınırlı değil, bitmiyor yani. Şurada tekrar spawn oluyor gördüğünüz gibi. O da aynısını yapıyor. Bunun gizemi daha çözülmedi. Artık ona daha ayrıntılı bir şekilde bakarız.
Bu gizemden sonra ertesi gün, yani yarın oluyor bu da. Şöyle yarın da arkadaşlar şey gizemi var, uzaylı tarikatı gizemini çekeceğim. Ertesi ondan sonraki günde şey çekerim herhalde. Koca ayak gizemi. San Andreas tarihinin ilk gizemi oluyor kendileri. Şu an içinden geçiyoruz hatta. Yani yanlış anlaşılmasın. Şey yol olarak içinden geçiyoruz. Sağ sol hep koca ayak gizeminin olduğu orman. Her neyse, ikinci şehrimize gitmek için hemen ışınlanalım. Videoyu durdurdum daha demin. Niye durdurdum onu hala ben de çözemedim. Gizemimiz tam şurası. Şurası aynen ya. Şuraya gidelim, olmadı. İneriz aşağı doğru. Nereye geldim? <sighs> Evet, çok yanlış gelmişim. Ha, şurası tamam, buldum. Arkadaşlar bakın. Buraya gelince tam burada, tam hatta neresi burası? Pilson Intersection. Buradaki save evimize gelelim zaten. Safe House. Bunu herkes bilir burayı. Haritadan bakarsanız görürsünüz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne yapacağız? Burada böyle boş genç bir şey yapamayız. Buraya Kangaro yazıyoruz. Tamam, zıplıyoruz. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve zıplayınca Oblivion'a varıyoruz. Hemen bakalım. 3, 2, 1. Allah belanı. Basmayı unuttum. 3, 2, 1. E, V. Ha, tamam. Oha, wow. Burada Rocketman yazmamız lazım. En azından lazımdı. Rocketman. Ha, tamam, geldik. Gördüğünüz gibi şu anda hayalet şehir Oblivion'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayalet şehir Oblivion. Buraya gitmesi o kadar da zor değil ya aslında.
Şu taraftan bakmak istiyorum. Nerede oğlum? Kaybol. Ha. Arkadaşlar burası niye böyle biliyor musunuz? Bakın. Rockstar Games oyunu tasarlarken aynen oyunu tasarlarken ben Vice'de ne demiştim? İzleyenler bilir. Demiştim ki Vice'de ayrı böyle aynı bir ortamda olmadı o şeyle. Vercetti Konağı'yla şehir. Ayrı bir yere gidiyorsunuz Vercetti Konağı'na girince demiştim. Bu da oyunu yaparken hatalı koyuyorlar burayı ve böyle mouse'la sürükleyip tam bu bölgeyi bir yere atıyorlar. Ve bunu oyundan da silmiyorlar. Biz de oraya gidişi buluyoruz. Yani buluyorlar bazıları ve biz de bunu öğrenip gidiyoruz. Yani burası bir hata. Hayalet şehirden kastımız o. Yani kesinlikle gizem bu. Gizem diyenlere inanmayın. Gizem değil. Hata. Yani eğlencesi olsun isteyenler gizem diyebilir. Ben de gizem diyorum ama aslında değil. Göz gibi şu etrafta falan yani. Burası mesela neresi? Şurası, şurada hatta böyle şu mavi ev patlıyordu böyle içinden biz adam falan çıkarıyorduk. Kız sevgilimizi hatta şöyle bir araba alalım. Göstereyim size iyice burayı. Şu Alpa'mızı alalım mı? Arkadaşlar burası o şey var ya, Grove Street'in üst sokağı. Aynen üst sokağı. Nereden anladım? Bakın şu ev, hatta buradan sevgilimizi kaçırıyorduk yangından ve burası da o Grove Street'in oradaki şey, yani şuradan döndüğümüzde normalde bakın buradan tam şöyle ilerlediğimizde tren vardı hatta. Dedim ya hata arkadaşlar burası. Bakın gördünüz mü? Evin içi gözüküyor. Çünkü neden? Bu bir hata. Oyuna belki de burası görev içinde arkadaşlar. Evin içine görev için, yani görev için evin içine girdiğimizde başka bir alana ışınlanıyor da olabiliriz. Tam bilmiyorum ama hayalet şehir diye sayalım. Gördüğünüz gibi görünmeyen duvardan kastım. Ne bilmiyorum ama şöyle yapınca da umuyorum ki aynen geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Oblivion'dan çıktık. Oblivion. Pardon. Şehrimize geldik. Arkadaşlar buna da çıtayı yükselttim. Eğer 10 beğeni gelirse 10 beğeni gelirse dediğim gibi şey yapacağım. İkinci kanalıma bir video atacağım. Videoda taksi modu. Yani oyunda taksi çağırabileceğiz GTA 5'teki gibi. Ve yarın da bekleyin, uzaylıların tarikatı gizemine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.